Herkese merhabalar. Bu dersimizde for loop'u göreceğiz arkadaşlar. Yani for döngüsünü göreceğiz. For döngüsünün while'dan tek farkı sekans ile çalışması. Yani e, for ile çalışırken iterable objeler kullanacağız. Bunun ne olduğunu, yani iterable objelerin ne olduğunu hep beraber söyle, e, göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben e, daha önceden size göstermiştim. Mesela for i in range deyince sıfır ile e, atıyorum e, sıfır ile dört arasındaki sayıları ekrana yazdırmak istiyorsak ne yapıyorduk? Bir range içerisinde gezinmeyi sağlıyorduk. In biliyorsunuz içinde demek. For da için demek. Yani range içerisindeki e, yani şu e, yapı için, bu yapı için döngüyü çalıştırıyorum demek bu aslında. Range e, sıfır ile dört arasındaki sayılar dört hariç. E, sıfır ile dört sayılar, sıfır ile dört arasındaki sayılar dört hariçin içindeki sayıları tek tek i değerine atamasını yap manasına geliyor bu. Böylelikle sıfır ile üç arasındaki sayıları, yani sıfırdan üçe kadar olan sayıları üç dahil olmak üzere ekranda görebiliyoruz. Şimdi sekansla çalışmasının olayı şu arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir e, sekans değerinin olması gerekiyor. Yani bir dizi, bir liste olması gerekiyor ki for döngüsü çalışsın. Biliyorsunuz ki normalde e, while'da sonsuz döngüye girmemek için ne yapıyorduk? İ'yi, yani döngüyü kontrol eden değişkeni ya arttırıyorduk ya da azaltıyorduk. E, haliyle e, for döngüsünde böyle bir şey yapmadığımız için e, o değerin, yani şuradaki döngüyü, döngüyü kontrol eden değişkenin e, değişmesini sağlayacak bir olay olması için buranın bir liste olması gerekiyor. Çünkü bu listenin boyutuna göre aslında buradaki i şekilleniyor. E, yani buradaki listenin boyutuna göre o kadar etaba for döngüsünde giriliyor. Şimdi gelelim başka bir örnek verelim. Örneğin ben burada bir tane e, isim belirledim. Buraya isim diyorum ve isim Fatih Kaan yazdım. Ben bu Fatih Kaan stringinin e, yani Fatih Kaan karakter dizisinin harflerini tek tek yazdırmak istiyorsam ne yapacağım arkadaşlar? Diyorum ki for i in isim diyorum ve buradaki i değerlerini yazdırıyorum. Şimdi böyle yazdırdığım zaman ne olacak? Görmüş olduğunuz gibi Fatih Kaan'ı harflerini tek tek ekrana yazdırıyor. Neden? Çünkü bu e, string bir iterable, yani iterable olduğu için, yani aslında içerisinde birden fazla eleman barındırdığı için ne oluyor? Bu her bir elemanı alıp tek tek e, bu karakterleri ekrana yazılmasını sağlıyor. Sonuçta burası e, biliyorsunuz ki e, sıfırıncı indeks, burası birinci indeks, burası ikinci indeks diye gidiyor. Haliyle döngünün ilk etabında sıfırıncı indeksteki değer buradaki i değişkenine atanmış oluyor. Döngünün ikinci etabında birinci indeksteki değer i değişkeninin değerine atanmış oluyor. Ve e, sonuç olarak n değeri, yani döngünün şey e, bu e, listenin, daha doğrusu liste değil mi, bu string'in son elemanı, yani son sekansı, son indeksindeki değer e, i'ye atandığında en son olarak karşımızda n'i görüyoruz ve daha bu, e, bu n'in n'den sonra bir herhangi bir eleman olmadığı için ne oluyor? Döngü tamamlanmış oluyor arkadaşlar ve programımız başarılı bir şekilde sonuçlanıyor. E, dilersek bu ismi böyle yazmayıp, yani sonuçta ben burada isim değişkenin değerini kullandım. Doğrudan o değeri buranın içerisinde de yazabilirdim. O da şöyle in mesela Kaan Akademi yazdım. Buraya print i dedim. Ve biliyorsunuz ki bunun illa i olmak zorunda değil. Şimdi onu da göstereceğim. Bakın Kaan Akademi'nin harflerini tek tek yazdırdık. Buraya i değil de harf yazsak da olurdu. Ama tabii o zaman burada i değil de harf şeklinde yazmamız lazımdı. Çünkü bu sefer değişkenin, döngüyü kontrol eden değişkenin, daha doğrusu kontrol eden değil de e, döngünün amacını doğrultusunda oluşturmuş olduğumuz, yani her bir değerin kullanılmasını sağlayan o değişkenin ismi harf olduğu için artık ben burada o harf şeklinde yazdırmam gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi devam edelim. Ee, ben atıyorum bunları e, alt alta değil de yan yana yazdırmak istiyorsam, zaten bunu biliyorsunuz ama ben tekrardan hatırlatmak adına şöyle Kaan Academy diyorum. Ve ne yapacağım bu sefer? Harf diyorum ve bunları alt alta değil de yan yana yazdırmak istiyorum. Geliyorum, run dediğimde görmüş olduğunuz gibi Kaan Academy, Akademi aralarında birer boşluk bırakarak yan yana yazdırdık. Ha, aralarında boşluk olmasını istiyorsak her bir karakter arasında o boşluğu da kaldırırsak doğrudan döngünün şey e, string'in her bir harfine ulaşıp onları e, her bir harf şeklinde yan yana bastırıyoruz. Yani bu şekilde değil de şöyle doğrudan bu, bu şekilde değil de döngünün her bir harfine ulaşıp bastırmış oluyoruz. Hocam bu ne işimize yarayacak derseniz e, bu şu işinize yarayabilir. Örneğin, örneğin her bir karakterin arasına siz tire koymak istiyorsanız e, bu şekilde döngü ile de bunu sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bunu e, print'in kendi fonksiyonları sağlıyordu hatırlarsanız. E, siz burada gelip separator kullanırsanız, şöyle diyelim bir tane tire kullanalım. E, tabii ki bu separator'ı kullanırken ne yapmamız lazımdı? Buradaki e, her bir karakterin arasına e, tire koymak için bu string'in başına yıldız koyuyorduk. Böylelikle e, bunu e, parçalara ayırıyorduk. Yani harf harf yazdırıyorduk ve her bir harfin arasına da separator ile tire koyabiliyorduk. Görmüş olduğunuz üzere aynı çıktıyı elde etmiş olduk. Sadece burada e, sonuna da koyduğu için tireyi, daha doğrusu şurada sonuna da tire koyduğu için e, burada tire olmuş oldu. Ya falan falan, yani buradaki önemli olan nokta arkadaşlar for döngüsüne odaklanmanız. Şimdi geliyorum, bunu yorum içerisine aldım. Devam ediyorum. Ee, Dediğim gibi e, bunu biz liste içerisinde de kullanabiliyoruz. Şöyle, yani liste kullanarak da e, bunu yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki listelerde iterable obje, yani iterable demek ne demek? E, sekans numarası olan bir sonraki, yani sekans numarası olmasına gerek yok da e, birden fazla değer depolayan e, veri tiplerini diyoruz aslında biz iterable diye. Yani iterable obje bunların e, bir sonraki elemanına geçmek için e, kullandığımız bir tabir. Yani bir sonraki elemanına biz geçebiliyorsak buna biz iterable objeler diyoruz aslında. Iterable veri tipleri diyoruz. Geliyorum burada mesela for atıyorum sayı yazalım bu sefer. İ yazmayalım da for sayı in sayılar dediğimde, print sayı dediğimde ne olacak arkadaşlar? E, sayılar dizisinin içerisindeki elemanları tek tek yazdırmış olacağız. Dediğim gibi bunları siz kendiniz kullanarak her bir sayının karesini de ne yapmış oluyorsunuz? E, bulabilmiş oluyorsunuz. Yani isterseniz mesela buraya bir eklediğinizde ne olacak? birden beşe kadar olan sayıların karesini e, bulmuş oluyorsunuz. Şimdi e, illa böyle bunların her birisinin içerisindeki verilerin aynı olmasına gerek yok. Yani e, değerlerin aynı tip olmasına gerek yok. Farklı tip olarak da bunları kullanabilirsiniz. Örneğin ben burada karışık isminde bir liste oluşturdum. Buraya örneğin A harfini verdim. Buraya bir tane float verdim. Ee, bir tane string verelim. Şöyle Fatih diye. Atıyorum bir de e, integer bir değer verelim. Bir de işte boolean bir değer, vere, değer verelim. Hatta şöyle none diye bir none type da verelim. Geliyorum burada for işte ne diyelim? İfade diyelim. In karışık. Yani karışık dizinin içerisindeki elemanları tek tek gez. Her bir değeri ifadeye ata. İlk başta A'ya atayacak, sonra yirmi dört buçuğa atayacak. Böylelikle ne olmuş olacak? Tek tek bunları görmüş olduğumuz gibi karşımızda e, görmüş olacağız. Şimdi gelelim başka bir kullanım şekline. Ee, biz daha önceden dictionary'leri yani sözlükleri görmüştük. Geliyorum şöyle bilgiler adında bir tane sözlük oluşturacağım. Bu sözlüğün ilk elemanının anahtarı Fatih olsun ve buna bilgisayar mühendisi value'sunu yani değerini veriyorum. İkinci anahtarı, ikinci değerin anahtarı, ikinci e, elemanın anahtarı Kaan olsun. Bu da şöyle elektronik mühendisi value'sunu yani değerini verelim. Üçüncüsü de atıyorum Ali olsun. Ali'ye de matematik mühendisi value'sunu verelim. Şimdi gelip ben burada sadece e, anahtarları bastırmak istiyorsam ne yapacağız? Atıyorum for anahtar in bilgiler diyorum ve print anahtar diyerek ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Bilgiler, bilgiler sözlüğü içerisindeki anahtarları ekrana yazmış oluyorum. Tabii ben bunun yanında bir de bunun değerlerini de alabilirim. Mesela e, sonuçta ben burada biliyorum ki burası ikişer ikişer gelecek ve ben burada anahtar değer bilgisini ekrana yazdırmak istiyorsam e, şimdi Bunun içerisinde e, anahtar değer bilgisini yazdırmak istiyorsam anahtar değer diyebilmem için, yani bunları ikili ikili almam için benim buradaki şeye bir de bilgiler nokta items demem lazım. E, çünkü items dediğimde bunları ne yapacak? İkişer ikişer tuple'ın içerisine alacak ve bu tuple'ların içerisinde ben gezebileceğim. Şimdi nasıl olduğunu onu size söyleyeceğim. Şöyle geliyorum, print bilgiler nokta items dedim. Bak şöyle run dediğimde bakın ne yapıyor? Dict items'ın içerisine bir liste içerisine alıyor. Yani sözlüğü. Sözlüğü liste içerisine aldıktan sonra her bir elemanın ne yapıyor? Tuple'lıyor. Yani e, pack, pack ediyor, paketliyor. Paketlediği için her bir elemanın içerisinde iki değer olduğundan dolayı ben diyorum ki bilgiler nokta items dediğim şey ne? Tam olarak şurası. Bakın buradaki bir kere o iterable'ı yakaladık. Yani bir liste var. Liste zaten biliyorsunuz ki iterable olduğundan dolayı ben bu listenin içerisindeki elemanları tek tek gezeceğim diyorsunuz. Bunun içerisindeki elemanlar hangisi? Birinci eleman ilk tuple'ımız, ikinci eleman ikinci tuple'ımız, üçüncü eleman üçüncü tuple'ımız. Haliyle ilk elemanın içerisinde iki tane değer olduğu için ben burada diyorum ki ben bunu anahtar değer diye unpack, yani paketi açmak istiyorum diyorsunuz. Ve paketi açıp e, ilk değerin paketini açıp buna karşılık gelen ilk değeri anahtar isimli değişkene atamak istiyorum. İkinci değeri de değer isimli değişkene atamak istiyorum diyorsunuz ve bunu bu şekilde yazmak istiyorum diyorsunuz. Böylelikle ne oluyor arkadaşlar? Bilgiler nokta items paketinin içerisindeki, yani listesinin içerisindeki elemanları tek tek geziyor. İlk elemanın değerini ne yapıyor? Anahtar değer, anahtar Fatih oluyor, değer bilgisayar mühendisi oluyor ve onu yazdırıyor. Iterable olduğu için ikinci elemana geçiyor. Şimdi döngü tamamlandı, artık bizim döngüyü kontrol eden bir değişkeni artırma ya da azaltma işlemi yapmadığımızdan dolayı kendisi otomatik ikinci değere geçiyor ve o değeri unpack ediyor, yani paketi açıyor. Kaan'ı anahtara, değeri de elektronik mühendisine atıyor ve onu yazdırdığımda artık döngünün ikinci etabında karşımda bunu görmüş oluyorum. Döngünün üçüncü etabına geçerken başında, yani döngünün üçüncü etabının başında bu sefer üçüncü elemanı, yani ikinci indeksteki elemanı alıyor. Aliye'yi anahtara, matematik mühendisini değere atıyor ve onu yazdırdığımda da e, Aliye ve matematik mühendisini karşımda görüyorum ve döngü tamamlanmış oluyor. Çünkü artık bu listenin içerisinde iterip, yani next yapamadığı için, ileriki bir elemanı olmadığı için ne olmuş oluyor arkadaşlar? E, döngü tamamlanmış oluyor. E, bu iterable'ları çok daha detaylı değineceğiz. Hiç merak etmeyin. E, o yüzden şu anda sadece hani for döngüsünün mantığı nedir? E, yine while döngüsündeki gibi e, aynı işlemler, fakat sadece e, herhangi bir değişken kontrolü yapmıyoruz farkındaysanız. Değiş, e, yani bir döngüyü kontrol eden değişken yok. Onun yerine iterable objeler kullanıyoruz burada. E, yani birden fazla değer depolayan, e, depolayabilen veri tipleri kullanıyoruz. Böylelikle e, bunu gerçekleştirebiliyoruz. Yani bu döngünün çalışma mekanizması bu şekilde işliyor for döngüsünün. Şimdi gelelim burada Benzersiz sayılar, yani e, sette nasıl çalıştığına bakalım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, ne bileyim iki, üç, dört, beş, altı, yedi verdim. E, buradaki seti ben bastırdığım zaman ne olacak arkadaşlar böyle benzersiz sayıları? E, ekranda şuradaki e, sonuçta ben burada bunu ne kadar tekrar edersem edeyim. Şurada hatta sekizi kullanalım. Bir de şurada da atıyorum. Arada bir yerde eksi biri kullanalım. Bol bol e, örnek olsun. E, şu anda farkındaysanız şu virgülden sonra bir boşluk bırakması taraftarı Python'da yazılırken, yani burada göze güzel gözüksün diye. Hani kol, e, yazma disiplini güzel olsun diye boşluk bıraktığımda bakın oradaki ufak warningler, uyarılar gidiyor. E, görmüş olduğunuz üzere sette de bunu kullanabiliyoruz. Yani set de bir iterable obje olduğu için ben burada for sayı in benzersiz sayılar deyip şöyle print sayıları ne yapabilirim? İstersem yan yana yazdırabilirim. Böyle set şeklinde yazdırmak yerine yan yana yazdırıyorum. Yani bu setin içerisindeki her bir elemanı alıp tek tek kullanıp işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Ee, devam edelim. Tuple'larda nasıl kullanılıyor ona bakalım. Aslında burada tuple'larda nasıl kullanıldığını gördük. Ee, burada da aynı mantık var. Geliyorum şöyle. Değişmeyen sayılar diyorum. Biliyorsunuz ki tuple'lar değiş, de, tuple'lar değişmiyordu. E, yani e, tuple e, tuple'ı değiştiremiyordunuz siz. Immutable ve mutable kavramlarını hatırlıyorsunuz. Tuple değiştirilemiyor arkadaşlar. Geliyorum iki, üç, dört, beş, altı diye ben bunu içerisinde beş tane değer verdim. Geliyorum yine for sayı in değişmeyen sayılar diyorum. Print sayı deyip tuple'ın içerisindeki sayıları da ne yapıyoruz? Yan yana yazdırıyoruz. Şunu da şöyle yorum içerisine alayım. Run dedim. Bakın ne oldu? Sayıları tek tek kullanabildik. İstersen bunları mesela sayı çarpı dört diyerek her bir elemanın dört katını da bu şekilde yazdırabilirdim. Şimdi gelelim tekrardan o pack unpack meselesine. Ben burada geldim bir tane tuple listesi oluşturdum. Tuple listesi. Geliyorum. Bunun içerisine örneğin yirmi bir ve otuz iki verdim. İkinci elemanına kırk bir ve elli dört verdim. Üçüncü elemanına şöyle geldim. Üçüncü elemanına sıfır, eksi on bir verdim. Dördüncü elemanına da eksi beş ile eksi yedi verelim. Şunları yine aralarına boşluk koyalım ki bize kızmasın. Şöyle. Tamam. Tuple listesini oluşturduktan sonra ben burada for, for tup, şöyle for tuple diyelim ya da tup diyelim. In tuple listesi dediğimde bana ne verecek arkadaşlar? Tek tek bu tuple'ların değerlerini verecek. Bakın ne oluyor? Tek tek değerleri bana yazdırdı. Fakat ben bunlara bu şekilde değil de yan yana ulaşmak istiyorsam ne yapacağım?
Şimdi tuple listesinin içerisindeki her bir eleman zaten paketlenmiş halde, yani tuple listesinin içerisindeki her bir eleman da, yani şuradaki elemanlar da iterable olduğu için, yani bir e, birden fazla değer depolayabildiği için diyeyim ve e, sonraki elemana geçiş yapılabildiği için e, bunu da siz unpack, unpaket yapabiliyorsunuz. Yani paketi açabiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Tab sayı bir diyorum buna da. Tab sayı iki diyorum. Şimdi burada tek tek bu şekilde tutmak yerine artık ben bunun içerisindeki paketleri de açtım. Ve tab sayı bir dediğim şeye her bir tuple'ın içerisindeki birinci ve ikinci değeri tab, yani birinci değeri tab sayı bire, ikinci değeri tab sayı ikiye atadım. Böylelikle ben bunları ne yaptım artık? Paketini açmış oldum ve bu şekilde de e, bunları ya, e, yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Yani tuple şeklinde değil de bir de bunların içerisindeki her bir değere ulaşıp bunların içerisindeki her bir değerin doğrudan kullanılmasını sağlayabildik. Biz buna unpaket, yani un, e, unpack paketi açma işlemi diyoruz. Yani paketlenmiş bir şeyi açmış oluyoruz. Böylelikle bu e, for bloğunun içerisinde istediğimiz şekilde kendi algoritmamıza uygun şekilde kullanabil, kullanabil, kullanabiliyoruz yani artık kısacası. Şimdi ee, atıyorum bunu şöyle ikili değil de üçlü şekilde de kullanabiliriz. Nasıl olacak bu? Şöyle olacak yine. Şöyle tuple listesi dedim ben buraya yine. Tuple listesi dedim. Ve geliyorum bu sefer üçlü tuple listesi oluşturacağım. yirmi bir, otuz iki diyorum. on bir diyorum. Geliyorum bir tane daha tuple oluşturuyorum. kırk bir, elli dört olsun, yirmi olsun. Üçüncü tuple'ı koyalım. sıfır, işte eksi on bir, otuz dört. Bir de işte buna eksi beş, yukarıdakiyle aynı olup yanına bir tane sayı ekliyorum sadece. Eksi yedi, eksi kırk beş dedim. Burada bir tuple listesi oluşturdum. Geliyorum diyorum ki tüp tuple'ın içerisindeki eleman bir, tuple'ın içerisindeki eleman iki, ne bileyim tuple'ın içerisindeki eleman üç in tuple listesi dedim. Ne yaptım aslında? Bu tuple listesinin içerisinde gezinirken her bir elemanı da unpack ederek, paketi açarak her bir birinci değeri bir buraya, ikinci değeri buraya, buradaki değişkenin değerini, üçüncü değeri de buradaki değişkenin değerini atama işlemini yapmış oldum. Gelip buraya tab E bir, şöyle tab E iki ve tab E üç diyerek ne yapıyorum? Unpack ederek paketten çıkarmış oluyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, devam edelim arkadaşlar. Burada range fonksiyonunu birazcık daha inceleyelim. Yani for'un içerisinde nasıl kullandığımızı.
Şöyle for diyorum. I in range. Önceden zaten bunu atıyorum beşe kadar olan sayıları yazdırmıştık. Print i dediğimde ne olacak? sıfır ile beşe kadar arasındaki sayıları ekrana yazdırmış olacağız. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ki range'in kullanımı, şöyle gelelim. For i in range diyorum. Örneğin sıfırdan başlasın. ona kadar yazsın ve ikişer ikişer artır artıra yazsın. Yine buranın içerisinde zaten e, aslında şunu da şu yukarıda göstereyim size. Print range dediğimde e, tabii şu anda range olduğunu bize söyleyecek. Bakın range olduğunu söylüyor. Bunu range olarak değil de ne yapacağım? Liste halinde bana göster diyeceğim ki onu ne yapsın? Liste halinde bize göstersin. Yani içerisindeki sayıları. E, hani aslında buraya, şuradaki yere sanki bu listeyi koymuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yani sonuç aynı olacaktır. Değişen hiçbir şey olmayacaktır. Şöyle geldim. Kendisi otomatik onu unpaket edip liste halinde, yani e, iterable olduğu için sıfır ile sekiz arasında zaten i değerin e, buradaki o e, diziyi oluşturuyor diyeyim. Dizi burada var yani. Bu dizinin içerisindeki elemanları tek tek gezip i değişken değerini atıyor ve o i'yi de burada kullanabiliyorsunuz. Bunu da mesela iki ile çarpalım. Şöyle gelsin. Bakın ne oluyor? Bu e, range'in içerisindeki değerleri tek tek iki ile çarparak bu şekilde algoritma, yani böyle bir işlem yapmış olduk. Şimdi e, gelelim örneklerimizi yapmaya yavaştan. Artık for döngüsünün çalışma mekanizmasını anladık. Tek tek örneklerimizi yapalım. Örneğin bir ile elli arasındaki sayıları toplayalım arkadaşlar. Bunun için ben while'la farklı olarak birazcık daha bunu oluşturacağım. Birazcık böyle range kullanımına alışmanız için. Öncelikle bir tane range listesi oluşturuyorum. Ee, yani range'i kullanarak bu range'in içerisindeki o tutulan değerleri ne yapıyorum? Bir liste halinde göstereceğim. O yüzden range'i listeye çeviriyorum. Daha doğrusu range'i kullanarak bir tane liste oluşturuyorum ve bu listeyi sayılar objesine atamasını yapıyorum. Böylelikle sayılar artık e, liste olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz üzere birden elliye kadar olan sayıları depolayan bir liste oluşturmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. Zaten birden elliye kadar olan sayıların toplamını araştırıyoruz ya. Ben burada sum sayılar desem zaten bana bunun toplamını söyleyecektir bu listenin içerisindeki. Ama gelin biz biraz daha algoritma yeteneğimizi arttırabilmek adına ee, bir tane daha toplam bir tane toplam değişkeni oluşturalım. Toplam eşittir sıfır diyorum. Ve for sayı in sayılar diyerek ne yapacağım? Bu toplam değişkenin içerisine her bir sayı değerini ekleyeceğim. Böylelikle ne olmuş oluyor arkadaşlar? Toplam değerini elde etmiş oluyorum. Bakın aynı sonucu elde ettik. Ha bu şekilde kolaylıkla Doğrudan sum fonksiyonu kullanarak sayılar içerisindeki değerleri toplamışsınız ya da tek tek gezinerek kendiniz toplamışsınız. İkisi de e, aynı arkadaşlar. Tabii ki bunu kullanmak daha mantıklı. E, muhtemelen performans açısından daha e, iyi. Generator falan kullanmış olabilir diye düşünüyorum. Sum'ı direkt kullanabiliriz. Gelelim ikinci örneğimize ders içindeki. Şöyle geliyorum. Kullanıcının girdiği e, kullanıcının girdiği iki sayı arasındaki sayıları bulan e, örneği yapalım. Yani bu, bu örneğimizi yapalım. Kullanıcı iki sayı girecek. Atıyorum dört ile beş, dört ile on girdi. dört ile on arasındaki sayıları toplayan programı yapacağız beraber. Sayı bir eşittir. Şöyle int input diyorum. Lütfen birinci sayıyı giriniz dedim. Şu kontrol D ile şöyle geleceğim. Şunu da ikinci sayı olarak alacağım. Sayı bir ve sayı ikiyi aldık. Şimdi ben bu iki sayı arasındaki e, şeyi e, iki sayıyı aldım ya. Bu iki sayıyı ne yapıyor, ne yapabilirim? Range kullanarak yine bir listeye içerisine atabilirim. Yani listede depolayacağım buradaki şeyleri. Range diyorum. Öncelikle neyden başlaması lazım? Sayı birden başlaması lazım. Ve sayı ikiye kadar diyebilmem için, yani sayı ikinin de dahil olabilmesi için ne yapacağım buraya? Artı bir veriyorum. Biliyorsunuz ki default'ta range'in üçüncü parametresi, yani şöyle bir yazdığımda ee, şöyle şuraya bir yazdığımda bunun üçüncü parametresinin step olduğunu, yani atıyorum birer birer mi ikişer ikişer mi bu range'in oluşturulduğunu zaten biliyoruz. Buraya bir yazmamız o yüzden gerek yok. Default'ta zaten varsayılan da bir olduğu için ne yapacak? Atıyorum burası üç ise burası beş ise e, daha doğrusu burası üç ise e, sayı iki de beş ise ne olacak? Burası artı bir yazdığımız için e, buradaki range üç, dört, beş değerlerini depolayacak. Bunu da liste haline böylelikle çevirebileceğiz. Şimdi geliyorum. Toplam eşittir sıfır dedim. For sayı in sayılar diyorum. Yine sum fonksiyonu kullanarak direkt yazdırabilirdik. Ama yine bu şekilde yaz, yazıyorum ben. Sayı diyorum. Print toplam dedim. Hatta şunun yanına bir de sum'ı kullanarak da yazalım ve aynı çıktıyı elde ettiğimizi görelim. Geldim, run dedim. Birinci sayı girin diyor. yedi girdim. İkinci sayı dokuz olsun. Ee, int obje is not iterable diyor. Kaçıncı satır? üç yüz yirmi beşinci satırda. Ha, toplam değil bu. Çünkü e, sum fonksiyonunu kullanmak için buranın içerisindeki objenin de iterable olması gerekiyor. Yani bir dizi olması gerekiyor. O yüzden buraya sayılar diyorum.
Yani oraya zaten toplam yazmak saçma çünkü toplamın mı sum edecektik? Hayır. Sayıların dizisinin içerisindeki değerleri sum edecektik. O yüzden sayılar yazdım. Bakın ne oldu? yedi, sekiz, dokuzun toplamı ne arkadaşlar? yirmi dört. İkisine de aynı çıktıyı elde etmiş olduk. Yine bununla alakalı bol bol örnek yapacağız arkadaşlar. Mantığı zamanla aklınıza oturacak. Hiç merak etmeyin. Ee, kendiniz pratik yapmaktan çekinmeyin. Dersi tekrar izlemekten çekinmeyin. Böyle yani kurs kırk, kırk saat olur, elli saat olur, altmış saat olur. altmış saat izleyip hepsini direkt anlayacak konular değil bunlar. Zamanla aklınıza oturacak e, meseleler. O yüzden zamanla aşina olacaksınız. Zamanla aklınıza oturacak. Hiç merak etmeyin. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.